Herkese selam. Bugün konumuz maşa. Siz bu yöntemi yapıyor musunuz, biliyor musunuz emin değilim ama ben genelde saçlarımı maşa yaptığım zaman düzleştirdiğimden daha çok beğeniliyor, daha çok soruluyor. O yüzden saçlarımı nasıl maşa yaptığımı sizlere göstermek istedim. Şimdi normalde herkesin yaptığı klasik maşada yapamıyorum, işte bir türlü olmuyor diyenlerin atladığı nokta, e, sol tarafımızı yaparken sağ elimizi kullanıyorsak sağ tarafımızı yaparken de sol elimizi kullanmalıyız. Aynı eli her iki tarafta da kullanınca bu sefer sağ tarafımız sol tarafımız kadar güzel olmuyor. Ama benim bugün göstereceğim yöntemde buna gerek duymayacağız. Her parçayı tek tek sardığımız zaman kafadan direkt bir saatimiz gidiyor. Ben hem pratik olsun hem de doğal olsun istiyorum. O yüzden bugün sizlere farklı bir yöntem göstereceğim.
Bu arada maşamı da fişe takıyorum. Benim kullandığım maşa Sinbo'nun bir maşası. Kalınlığı bu şekilde. Ben bu maşayı bayağı uzun yıllar önce almıştım. Bir yedi sekiz sene olmuştur. Doğal dalgalar yapmak istiyorsanız maşanızın ucu kalın olması gerekiyor. Uçlarının kalınlığı otuz iki milimetreye kadar değişiyor ama saçlarınız çok uzun değilse otuz iki milimetrelik bir maşaya ihtiyacınız yok. Şimdi saçlarımı açıyorum. Önce bir tarıyorum. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Saçlarımı ortadan ikiye ayırdım. Saçlarımı şöyle ortadan ayırdığım yerden kulak hizamı önlerime ayırıyorum. Önlerime ayırdım. Şu arka tarafı toplayacağım. Önlerime farklı yapacağım maşayı. Şimdi biraz saçma sapan gözüküyorum. Şu önlerimi ayırdım. Arka tarafını topladım. Önlerimi ayrı ayrı saracağım. Çünkü bir tarafı içe bir tarafı da dışa dönük olmasın. Hepsi aynı yöne baksın. Şimdi burada da dikkat etmeniz gereken nasıl sardığınız. Gelişi güzel sarınca farklı, böyle düzgün, güzel böyle açarak sarınca daha farklı oluyor. Açarak sarınca böyle daha lüle lüle oluyor. O görüntüyü ben sevmiyorum. Böyle daha çok düğün maşasıymış gibi oluyor. Ben böyle gelişi güzel saracağım. Ee, yaklaşık bir on beş taş çatlasın yirmi saniye böyle sarılı şekilde bekletiyorum. Bu yöntemle yaptığınız zaman gerçekten bütün saçınızı beş on dakikada bitirmiş oluyorsunuz.
Yani bu yöntemle saçlarınızı tepeden topladığınız için böyle dipten de sarmamış oluyorsunuz aslında. Bu dipten görüntü benim hiç hoşuma da gitmiyor. Böyle açtığınız zaman göreceksiniz çok doğal bir maşa olacak. Yani daha beş dakika bile olmadı. Saçımın son bir parçası daha kaldı. Şimdi önlere geçtim. Önleri böyle ayıra ayıra devam edeceğim. Ee, ben bir de böyle saçlarımı o gün duş aldıysam maşa yapmıyorum. Çünkü asla ama asla o gün saçımı yıkadıysam maşa tutmuyor. Sizinki yine de tutuyorsa saçlarınızın nemli olmamasına dikkat edin. İyice kurumuş olsun. Çünkü nemli saçta maşa hem tutmaz hem saçınıza daha çok zarar vermiş olursunuz. Önlerime geldiğim zaman bu tarafa doğru döndürüyorum saçımı. Ee, ama çok dipten yine sarmıyorum. Bu elmacık kemiğimin oralardan itibaren sarıyorum. Önlerime daha kısa süre bekletiyorum. Yani on, on beş saniye arkaları bekletiyorsam on saniye falan önleri bekletiyorum. Diğer tarafımda saçımı ne tarafa doğru tuttuysam o tarafa doğru sarıyorum.
Şimdi saçlarımı açtım. Ellerimle de maşamı açıyorum.
Saçlarımın son hali bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.